Bu kenti sevdim dedim. Benim olsun demedim ki. Sevdim dedimse akşam kızıllığını, gönlüm gibi akıp giden şu çayı, şu denizi, şu ormanı, şu dağı, benim olsun demedim ki. Vuruldumsa gözlerinin gül bahçesine, yürek çizen şimşeklerse o kaçamak bakışları, işte buna sevmek derler dedimse, çattımsa acıların en güzeline, yedirdimse uykuları o tatlı kuşa, benim olsun demedim ki. Bu akşam kan kırmızı şarap istiyor canım. Bu akşam dünyanın bütün şarkılarını, bu akşam dünyanın bütün özlemlerini, bu akşam beni yalnız bırakın. Bu akşam yalnızca onu düşüneceğim. Onu ve kendimi yalnızca. Ben hiç turna görmedim. Ama tanıyorum turnayı türkülerden. Biri bir turnalı türkü tuttursa, hele de trendeysem, hele de hapisteysem, yitirmişsem sevdiklerimi, oy dağlar dağlar. Mutluluğu hiç görmedim ama tanıyorum yokluğundan. Geceler böyle olmaz derhal. Ayrılık getirmezdi kucaklaşmalar. İçin için iç çekmeler, kıyı köşe ağlaşmalar. Ölüme kurtuluş denmez derhal. Sevişmek suç sayılmazdı. Yaşamak böyle çile. Mutluluk dilesem birine ağlayasım geliyor ardından. Mutluluk benim şirinimdir. Oy, dağlar dağlar. Nazım'ı hiç görmedim ben. O çıktı, ben girdim içeri. Gördüm toprağını o acı gülün. O kuş ancak o bahçelerde. Nesini anlatayım ben özgürlüğün? Gün olur zincire vurulmaktır özgürlük. Gün olur göğsünü gere gere ıslık çalmak caddede. O çekip gitti buralardan. O çekip gitmezden önce bilmezdim gitmenin ne olduğunu. Şimdi kim gitmelerden söz etse, karanlıkta bir baba sessizce öpüyor çocuğunu. Yapın bunun resmini, yapın bunun heykelini, müziğini, şarkısını, yapın bunun romanını. Oy, dağlar dağlar.